Uzun, kısa. Merhaba. Bugün Mehmet'le birlikte uzun ve kısa kavramlarını keşfedeceğiz. Vay! Bu çubuk ne kadar da uzunmuş. Evet, uzun çubuk. Bak, neredeyse Mehmet'in omzuna kadar çıkıyor. Aa, burada da kısa bir çubuk varmış. Doğru, bu çubuk daha kısa. Uzun çubuktan çok daha kısa. Şimdi de iki iple tanışalım. Bu ip uzun, bir yol gibi. Bu ip ise kısacık. Hangisi uzundur? Hangisi kısadır? Bak, uzun olan daha büyük görünür. Kısa olan daha küçük. Hangisi daha kısa? Evet, sarı olan. Hangisi daha uzun? Evet, turuncu kalem. Hangisi daha kısa? Yaprak daha kısa. Hangisi daha uzun? Zürafa. Hangisi daha kısa? Yeşil bina. Hangisi daha uzun? Çam ağacı. Uzun ve kısa kavramını öğrendik. Şimdi evde annenin ve babanın boylarına bak. Hangisi daha uzun? Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.